Hmm, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Parkur Snake haritasını oynayacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım.
Ama orada anlatıyorum. Diyor ki bağımlı anneyle ilişki kurduğumuzda, yani biz o
Şöyle yolumuzdan ilerleyelim.
sabote ederiz. O annenin kucağına tekrar düşebilmek için. Bu sabotajları bilinçli onlara söylüyorum.
Şurada bir tane ev var.
Hiçbir zaman şunu diyemezsin.
Şu iksirleri de alalım.
Sınır koymak. Ben de zaten koskoca yedi haftalık sınırlar eğitimi oluşturdum, değil mi? İnsanlara nasıl sınır koyacaklarını öğretmeleri için. Bunu diyemezsin.
Bir saniye.
İlişkini kes, sabotajlardan kurtul. Ya sen annen diyor ki annesine ilişkisini kesip bilmem ne yaptı, çok zengin oldu falan filan. Kardeşim sen ben annemle yüz gün görüşmeyeyim. on yıl görüşmeyeyim. Ben çocuk görüşmeyeyim. O model benim içimde. Dışarıdaki anneyle evlilik değil ki ilişki. Senin içine aldığın maddeyle ilgili. Sen içindeki anneyi çıkarmadığın müddetçe dışarıdan annenle otuz sene görüşme. Görüşme yani. Ne işe hiçbir şey, hiçbir şey değişmiyor. Sen buradaki modeli çözmen lazım. Ana baba modelini çözmen lazım. Burada içerideki modeli çözdün. İşte böyle biz böyle toplum olarak kurban psikolojisindeyiz. Bir de böyle çok inanıyoruz. Şimdi ben, benim bazı öğrencilerim şey diyor. Hocam artık kurban oluyoruz, tarikat kurun, müridiniz olalım falan.
Bir saniye.
Ben söylüyorum. Ben bazen diyorum ki ben gerçekten tarikat kursam yüz binlerce kadın mürit alırım. Çok güzel paralarını da alırım.
Niye oraya tutunmaya başlarsam da düşüyorum.
Zengin olurum. Sana anlatırım.
Alıyorlar zaten.
Evet.
Kitap yazıyor. Diyor ki e, bir erkeği on maddede kendine nasıl bağlar?
Tabii.
O kitapta görüyor. Diyor ki o on madde o erkeği o kadar hep kadına şundan zarar veriyor. Neden bir kadın bir erkeği bağlamak istiyor kendine? Niye bu mesajı veriyor?
Niye ben ya?
Ya düşün.
Erkek hayvan niye bağlıyorum? O değil miyim ben ya? Böyle yok erkeği elinde tut. Niye tutayım elimde? Ne olacak mı ben elimde tutayım? Ya siz yetişkin yetişkin ilişki kuramayacak.
İnek çekil.
Bir erkeği elde etmek
Burası benim parkurum, senin değil.
bak elde etmek. Orada bile ne kadar kontrolcü bir millet olduğumuz ortaya çıkıyor.
Elinizde tutmak.
Evet.
Bir de elde, ikisini de elde tutmamız lazım. Hemen çocuk yap.
Hemen çocuk yap.
Ben kendimi nasıl göreceğim? Kendimi nasıl yaşayacağım? Ve korkunç bir pazar var. Kişisel gelişim ve spiritüel danışmanlık alanında insanları daha çok travmatize eden ve travmatize ettikleri için de daha paralarını böyle fazla fazla alan korkunç bir pazar var.
Bir saniye.
Ben mesela birçok danışanı gönderiyorum. Diyorum ki işte Türkiye'de şöyle bir psikolog var, oraya gidin. Şöyle bir psikiyatr var. Bir gün bir danışanım şey dedi. Ya hocam siz para kazanmak istemiyor musunuz ya? Siz niye bizi yönlendiriyorsunuz? Bak ya şimdi bak etik böyle bir şey. Para kazanmak, ya ben sana zarar veriyorsam Allah o paranın belasını verir. Benim de belamı verir. Ben senin ruhuna zarar veriyorsam. Öyle bir şey olmaz. Para amaçlı. Şimdi ben lisanstan psikolo- psikoloji öğrencileriyle bir arada oturdum. Ay ben o zaman böyle, böyle otuz altı otuz yedi yaşındayım. Kızlar gencecik, erkekler on sekiz on dokuz yaşlarında. Şöyle diyorlardı işte şu tekniği öyle öğrenin, şu kadar para var.
Bir saniye arkadaşlar.
O zamanlar öyle diyorlardı. Seansın dört yüz lira falan. Ben böyle bakıyordum onlara. Diyordum ki ya para için psikologluk yapılmaz. Yapılmaz. Yapılacak iş değil Fatih Hoca'nın da dediği gibi. Kafayı kırıyorsunuz çünkü diyorum. Normal bir iş yapmıyoruz yani. Hiç normal bir iş yapmıyoruz. Bunu para için yapamazsın yani. Aşkla, şevkle insanlığa faydalı olacağım, insanları iyileştireceğim, iyileşirken ben de iyileşeceğim. Bunun için yaparsın yani. Ama öbür türlü bir sektör var Türkiye'de. İşte eskinin hocaları, hacıları, hocaları giderler, okuturlar. Bilmem. Yerine bu spiritüel danışmanlıklar vardı. Hacılar, hocalar daha şeydi. Daha ekmek şer yani. Anlatabiliyor muyum?
Hacı hoca en azından diyorsun ki hani yaptım bunu, içinden ne geçiyorsa ver.
Eskiden yani eskiden tabii tabii şimdi hocalar da seksen seksen bin T L, yüz bin T L falan isteyen hocalar varmış.
Eskiden yani.
Tabii şimdi onlar da burada bizim mahalle imamları bilmem neleri vardı yani ben küçükken. İşte okurlardı, gönlünden ne bu adam derlerdi. İşte camiye alırlar falan filan derlerdi. Biz de kendimizi iyi hissederdik o zaman. Şimdi bak e, ezan da okusan, İncil de okusan, Kur'an da okusan, bilmem Sanskritçe de okusan oradaki kalbin titreşimi, bir vibrasyonu vardı ve buna iyi gelebilir.
Şu şekilde.
Senin de kalpte titreşimi var, vibrasyonu var. Dolayısıyla seninle benzer vibrasyonda olan, yaranın vibrasyonunda olan bir şey rahatsız seni iyileştirecektir. Artık biliyorsun frekans terapileri var. Hastanelerde işte Amerika'da holistik terapiler var. Hastanenin içerisinde arıyorsun, diyor ki holistik tedavi için mi gelmek istiyorsunuz? Normal tedavi için mi gelmek istiyorsunuz? Yani Diye bir şey var. Ama doğru ellerde. Anlatabildim mi? Liyakatli insanların elinde, doğru kişiler.
Evet, Game Mode bir. Game Mode sıfır. Şuradan şimdi atış yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Ne var? Tamam. Dev bir yılanı yok ediyor. T N T'lerle yok ediyoruz. Görüyor musunuz? Birazcık oyun çöktü. Böyle T N T'ler patlayınca. Buradan yüksekten atlarsak büyük ihtimal öl-, ölme şansımız var.
Şöyle yapsan daha iyi olur.
O yüzden aşağı atlamayacağım.
Tavsiye veremeyiz. Bana eğer çok genel bir şeyse bir şeyler
Bakın öldük. Patlamalar hala devam ediyor. Görüyor musunuz? Şunu at gitsin. T N T'ler patladığı için oyun birazcık çökebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyun şu anda kasıyor. Birazcık kasmaya başladı. Böyle T N T'ler patl-, patlayınca. Aha, ama herhangi bir do-, donma olasılığı falan olmadı. Olmaması da çok güzel. Her yer darmadağın olmuş. Bir bakalım. Bakın patlıyor musunuz T N T sesini? Hala devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenip kanalıma destek olduktan sonra like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu parkur sürekli ve dev yılanı yok ettiğimin ettiğim videoyu izlerseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.